Allah dünyaya, maddeye, eşyaya karışmasın. İnsanlar kendi bildikleri gibi yaşasınlar. Kadınlar ister örtünsün, ister örtünmesin. İsterse kadınlarla erkekler çırılçıplak beraber denize girsin, isterse girmesin. Allah bunlara karışmaz. Allah niçin karışıyor dese, bunu söyleyen kafir olur mu olmaz mı? Vallahi olur. O halde netice nereye dayanıyor? Din işleri ayrı, dünya işleri ayrıdır diyen kafir olur. Din işleri ayrı, devlet işleri ayrıdır diyen vallahi kafir olur. Din işleri ayrı, devlet işleri ayrı. Dinin hükümlerini devlet işlerine karıştırmayalım. Dinin hükümlerini dünya işlerine karıştırmayalım diyenler vallahi kafir olur, billahi kafir olur. Bakın elimde Kur'an-ı Kerim var. Ama senelerdir bizi böyle aldatmadılar mı? Senelerdir şaşırtmadılar mı nesillerimizi? Sünneti unutturmadılar.